Shake your body like we shake champagne.
Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle eğlenceli mod tanıtımlarında Vampire dönüşme modunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, bayağıdır bir haftadır falan video çekmiyordum. Hep önceden çektiğim videoları falan izlediniz. Ee, iki günde bir attım zaten onları yetiş- yetiştirmek için. Normalde böyle uzun bir tatil yapmak is- istemezdim ancak işte uzadığı için normalde her güne yetecek kadar video vardı. İşte ee, böyle iki günde bir attım. Neyse arkadaşlar, e, son gaz devam artık videolara. E, devamlı gelmesi istiyorsanız da like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizinle mükemmel detaylı bir video inceleyeceğiz arka-, ya video diyorum. E, mod tanıtımı izleyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel yapılmış bir mod. Hani, e, vampire dönüşeceğiz. Ve hani vampire dönüştüğümüzde yapabileceğimiz bir sürü şeyler var. Bunda bunlar mesela vampir avcıları mı? Evet, vampir avcıları. Abraham Lincoln müydü o ya? Hani o, o film vardı sanki, Abraham Lincoln müydü? Av, şey vampirleri avla-, avlayan adam. Neyse. Etrafta böyle vampirler olacak arkadaşlar. Ve siz bunları, e, hani öldürün, tamam mı? Öldürdükten sonra da Vampire Fang diye bir şey var. Sağ tıkladığınızda potion verecek ve Sanctuary Va-, Vampires, yani bu vampire dönüşme gibi bir şey olacak herhalde. Oluyor herhalde diye düşünüyorum ben. Neyse. Vampire dönüştüğünüzde, e, tamamen dönüştüğünüzde yani, e, bu köylüleri ısırıp yiyip her şey yapabiliyorsunuz. E, bunun bitmesini bekleyeceğiz. Ben şey düşünüyorum acaba. E, Game mode'dan bir süt alırsak eğer. <laughs> İşe yarar mı yoksa modu bozar mıyız? Bakalım olacak mı? Yoksa o saniye beklemem gerekiyor mu illaki? Bakıyoruz. Yok, yaramadı. Vampir Fang'ı tekrar böyle sağ tık yapıyoruz. Düşürdüğümüz o vam-, işte vampir dişi mi ne artık o. yirmi dakika beklememiz gerekiyormuş. Bayağı bir uzun süre bu. Çok çok uzun süre hatta bu. O yüzden, ee, ben bir şöyle kenara bir yere geçeyim. Videoyu falan durdurayım en iyisi. Şöyle E'de açık bırakayım. Face'te falan dolaşayım. Ee, dolduğunda tekrar geleceğim. Ee, şu anda çıkacak sağ tarafta ya so-, ya pardon sol tarafta çıkacak. Şurada çıkacak bir şey olacak arkadaşlar. Ee, hani like şeyi. Ona basarsan, e, uh, git lan bir. Ya gider misin ya kardeşim? Git ya, git. Git lan, git. Heh. Ee, arkadaşlar orada çıkan şeyi, e, H G Animation yaptı. Ee, çok iyi olmuş arkadaşlar. Tam istediğim gibi yaptı yani. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ee, kanal aşağıda bulunmakta. Gidip abone olabilirsiniz. Ee, çok güzel animasyonlar bulunmakta. Ve daha fazlasını da yapacakmış. Ee, o yüzden kendisine abone olabilirsiniz. Şimdi ben beklemeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu an geldim. Ve, e, vampire dönüşmüşüm. Vampire dönüştüğümüzde yirmi dakika geçtikten sonra yani, e, bu şekilde, e, Ee, normalde benim gözlerim hani Steve'e göre yapmışlar bunu arkadaşlar. Steve'in gözleri normalde orada olduğu için hani gözleri şey oluyor, kırmızı oluyor. Neyse işte ağzında da kan oluyor. Şimdi ben de e, vampir oldum ve görüyorsunuz artık yemek yenmiyor arkadaşlar. Hani aç olsam bile yemek yiyemiyorum. Bunlar vampir avcısı olduğu için bunlardan korkacağım birazcık. Korkmamız lazım zaten. Ee, canımız gö- e, göründüğünden daha fazla, zıplamamız normal. Şimdi arkadaşlar e, ben o canımı nasıl dolduracağım? Şu arkadaşlara e, gidip dolduracağım canımı. E, bir de bu şekilde e, vampir güçlerimizi alacak. Onu nasıl yapacağımı söyleyeceğim. Şu dayılardan kaçmam lazım şimdi. Evet, bu şekilde. E, bunları nasıl yiyeceğim? Buna saat, pardon. Böyle böyle mi? Ne yapacağım? Nasıl yiyeceğim ben seni kardeş? Niye bana kimse bunun hakkında bilgi vermedi? Hemen bakalım nasıl yiyeceğime. Ee, suck blood. Heh, heh. F ile e, kan emebiliyormuşuz. Of. Bir dakika, ses açalım birazcık. Ses açık mı? Yoksa ben mi duymuyorum? Yoksa Minecraft'ın sesi mi yok? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, böyle kanını emebiliyoruz. Ee, bu kanı emince ne işe yarıyor? Sadece e, bu kan emmek bir işe yaramıyor arkadaşlar. Onun için e, hemen şurada bir o, a, alan ayarlayayım ben. Geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Zaten hemen olmuş oluyor da. E, arkadaşlar Blood of Blood Altar of Inspiration denen şeyler yapmanız lazım. Onun nasıl yapıldığını soracaklar. Oha, dur bir yavaş olun. Gördüğünüz üzere diş işareti çıkıyor zaten bu köylülerin üzerinde. Ee, burada diyor ki e, da e, bu altarın içinde kar, e, kan yok diyor. Peki bunun içinde kan nasıl dolduracağız? Blood e, Battle, Bottle diye bir şey var lazım arkadaşlar. Bu da kan şişesi oluyor. Bunu yapmak için de e, R'ye basacağız arkadaşlar. Bu şekilde camı dizer gibi diziyorsunuz. Ancak buraya da Rotten Flesh koymanız gerekiyor. E, üzerinizde olan kanı e, shift sağ tık yaparak içine dolduruyorsunuz arkadaşlar. Böyle dolduruyorsunuz. Sonra bunun içine böyle koyuyorsunuz. Biriktire biriktire yaptığınızda şurada görüyorsunuz bir level var arkadaşlar. Bir yazıyor. Bu da sizin vampir leveliniz. En fazla dörde kadar oluyor. Her böyle e, doldurduğunuzda, shift yaptığınızda bunun üzerine e, işte bir level artacak. Bunu uygulama olarak biraz sonra uygulamalı olarak biraz sonra göstereceğim zaten. Hemen şöyle bunları biraz... Oh, bakın bu bizim minyonumuz oldu arkadaşlar. Bu bizim minyonumuz. Artık yani bize itaat edecek bu. Bakın fazlasını zaten şişe-, şişelere aktarıyor. Bakın bunlar bizim minyonumuz. Yani herhangi birine saldırırsak bunlar da bizle beraber saldıracak artık. O yüzden mükemmel olmuş. Bakın şimdi buna sağ tıkladığımda özellik gelecek bana. Bir görüyorsunuz orası. iki oldu evet. Bunlar yanıyor ama yansın, benim için umurumda değil onlar. iki oldum ve iki olduğumuzda burada bir şey çıkmıyor. Çünkü son level ulaşmamız lazım galiba. Ama Ee, şöyle bir şey diyeyim. Hızım arttı. Ve zıplamam arttı. Bayağı ikisi de. Oo. Ok atıyor musun sen ya? Neyse, onların ikisi arttı arkadaşlar. Hemen şöyle bir e, olay yapalım. Game Mode C. Biraz köylüyü kendimiz yaratalım. Deli gibi yağmur yağıyor şu an. Hiç durmadan yağmur yağmaya, yağıyor. Nedenini bilmiyorum. Game Mode S. Evet, bu şekilde bunları böyle yiyelim, ısıralım. Bu da oldu benden. Bunlar, bunlar benden oluyor artık arkadaşlar. Her zaman nereye gidersem takip ediyorum. Bu da benden oldu. Şunun içini dolduralım tekrardan. Level atlayalım. Evet, sağ tıklıyoruz. Bir yıldırım çarpacak. Uf, üç oldum. Yine gördüğünüz üzere şimdi şey geldi arkadaşlar. Gece olmasına rağmen görebiliyorum etrafı. Bu da özellik oldu. Biraz daha kan eklememiz lazım altara. O yüzden böyle hemen etrafa koyalım. Bum bum. Lan sen de mi benden oldun? Allah'ım. Lan ben hepinizi öldürmek istiyorum şu an. Neyse, şunun içine koyalım da şunu. Sizden kan emebiliyor muyum lan ben? Suck blood. Kan emilmiyor sen. Aa, seni öldürdüm. Küçük şey. Lan sen de mi benden oldun? Yeter. Aha, orada. Şuna saldır. Şuna şuna. Saldır saldır. Saldır lan. Saldır lan. Saldırın lan. Ona değil, bana değil. Öldürdü. What the hell? Aa, çok kötü oldu bak. Çok kötü oldu bak. Hemen gidelim arkadaşlar. Camı kırdım gibi kapıyı açıp içeri girdiler bir de ya. Yuh lan size. Bunlar her yerde çıkıyor arkadaşlar. Abla Abraham Lincoln'la. Evet. Vampirler görüyorsunuz, etrafta bir sürü vampir var. Kızından tut erkeğine. Vampirler etrafta geziyorlar. Burası da az önce katliamın olduğu yer. Bütün şeylerimi öldürmüşler. Terbiyesizler. Oğlum şuna bak nasıl sürüyorlar ya. Yürüyün gidin lan dışarı. Seni emeceğim kanını. Heh. Git öldür şunu. Koş koş koş. Ana. Ne oldu lan? Ben yine vampir miyim şu an? Evet, vampiriz arkadaşlar. Vampir olmak, vampir olmaya devam ediyoruz. Kapıyı şöyle bir şey yapalım o zaman. Lan. Lan. Bir cobblestone bulalım bir yerden. Çık bakayım. Heh. Şşş. Şşş. Oradan bakma bana. Neyse arkadaşlar, şey anlayın siz artık. Saldırdığında saldırıyor. O da saldırıyor. Onlar da saldırıyor benimle beraber. Levelimizi arttırıyoruz. Hop. üç oldum. Artık etrafı görebiliyorum. Ve ee, hani yarın daha o özellikler gelmemiş. Bunda da bu arada şey sağ tık yaparak ulaşıyorum. Ha, yani orta tuşa basarak ulaşıyorum. Zaten özelliklerin hepsi yazıyor da kendi şeyinde, kontrolde. Ben yine söyleyeyim dedim. Böyle geniş mod arkadaşlar bu. Bir kere biraz daha villager yaratıp şöyle şunları emeyim kanlarını.
S, evet. Biraz da kendinden doldurayım. Kendi kanından doldurabiliyorum böyle ama biraz daha değişik oluyor bunu yapmak tabi. Evet, tekrar dördüncü level'e arttırıyoruz. Ve evet, dördüncü level'e arttırdık. Artık bu son level'dı galiba. Evet, artık özelliklerimiz geldi. Ee, bunlardan bir tanesi Regeneration, bir tanesi Toggle of Bat Mode, bir tanesi de Weather. Ee, bakalım şu anda yukarı doğru çıkalım. Ee, dört level'a, dördüncü level'a ulaştığımızda, e, orta tuşa bastığımızda e, Regeneration veriyor. Sınırsız bir Regeneration veriyor ama e, susama veriyor. Bu normalde açlık olarak geçiyordu ama susama olarak, hani susama olarak ayarlamışlar. O da kanımız, hani aşağıdaki yemek barımız daha fazla kan çekiyor bizden artık. Hani daha fazla kana ihtiyaç duyuyoruz. Ee, böyle bir şey bu. Bu da Toggle Bat Mode. Bu da normalde ee, yarasaya dönüşüyoruz. Normal bir yarasaya dönüşüyoruz. Yani Game Mode'da olmasak bile uçabiliyoruz. Ee, bu mod için birazcık village'lere ihtiyacınız var arkadaşlar. Tek bir village village gezmeniz lazım yani. Ee, dikkat edin, skeleton'dan tek yiyebilirsiniz. Son olarak da ee, havayı değiştirebiliyoruz. Galiba. Evet. Gördüğünüz üzere yağmur yağıyordu. Yağmur. Please wait until cooldown varmış ha. Bakın bakın şu an evet cooldownlarını görebiliyoruz. Bakın Regeneration'ın da cooldown varmış. Diyor olamazsın falan filan. Evet, buna dönüşebiliyoruz direkt. Pıt pıt gidiyor bu. Güzel güzel. Bu güzel bir şey. Bu. Heh. Bunda cooldown bitince işte böyle thirst ekliyor. Ve ee, şey yapıyor. E, peki şey diyenler olacaktır. E, biz bu vampir avcılarını öldürdük. E ne olacak diyenler tabii ki de olacaktır. Ben de, de hani demiştim kendi kendime öyle. Araştırdım. Bakalım şimdi. Game Mode C yazalım. Ee, Vampire Lord var. Buna bakarız biraz sonra. Vampir, bu Ghast'a bakmadım hiç ben aslında. Hunter'ı şöyle şuraya bir yerleştirelim bir tane. Dayı seni biraz sonra öldüreceğim de bir dakika. Bekle, sana bir güzel kılıç bulayım da ağzını burnunu dağıtmak için. Ee, S. Sen bana vurursan ben sana daha fazla vururum. Ondan da e, arkadaşlar Human Heart düşecektir. Human Heart'ü de lan bura değil. Şurası da oraya nasıl? Şş, şş. Git lan. Git oğlum. Kalbini alırım. Sökerim kalbini. Kanını emeyim mi? Senin kanını emeyim biliyor muyum? <gasps> Arkadaşlar sakın şeyin kanını emmeyin. Zombinin kanını emmeyin. Deli şekilde kötü. Senin kanını emebiliyor muyum? Lan lan. Lan öleceğim lan. Öldüm lan. Oh! Kendimi öldüreceğim. Ah! Öleceksin. Öle Oo, oo, oo. Kendiniz mi türetiyorsunuz lan? Bu ne böyle?
Regeneration hemen gücünü aktifleştirdim arkadaşlar. Bu şekilde Batman Bat'e dönüşüp kaçtım. Bu şekilde şeyler yapabiliyorsunuz işte, düşünün artık siz. Üst taraftan girerim ben de. Hiç zorlamaya gerek yok. Regeneration'dan çıkalım, yani şeyden çık. Şş, şş. Tamam. Bunlar bizden zaten. Leech yapabiliyoruz arkadaşlar. Leech bu şekilde yapılıyor. Vampir fanglardan işte. O da birazcık vuruyor. Yani alt. Oo, çok fazla vuruyor lan, bu ne? Oo. Kanına göre mi vuruyorsun? Vay canına. Arkadaşlar Leech'in özelliğini de gördünüz. Kan emiyor bu. Bu Leech kan emiyor arkadaşlar. Deli bir şey ya. Bu silah kan emiyor. Gel bakayım gel. Gelin lan. Gel gel sen gel sen. Sen gel. Sen gel sen sen yavaş gel biraz. Of of of. Lan nüfus artışı, nüfus artışı. Örümcek sen niye saldırıyorsun lan? Vampir değilsin, bir şey değilsin. Yani vampirden korkman lazım senin. on vuruyorum lan, az değil ha. Bakın elli üç kan emiyor, bir şeyler yapıyor. Güzel ya. Ee, bu silah da böyle. İşte bunlardan Human Heart düşüyor. Onu ne yapacağımızı bilmiyorum. Hemen dönüşelim tekrardan. Uy. Bu arada Minecraft'ın sesi için özür dilerim. Gelmiyor. Normalde e, vampir çığlıkları falan filan geliyordu. Neyse hemen şu vampir diğerlerine de bakalım. Çok uzadı zaten video. Of ya bir git be. Allah Allah. Çıkıp çıkıp geliyor. Deli oldum ya. Hı. Ee, Vampir Lord. <laughs> Ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Oğlum deli şey ya. Ne yaptı ya? Slowness, Weakness, Thirst her şeyi verdi ya. Bu arada arkadaşlar Vampir Lord bize düşmanmış, onu fark ettim. <laughs> Neyse işte arkadaşlar öyle bir mob daha var. Ya neyse ona bakalım ya bir. Dış görünüşüne bakalım bir. En azından. Bu Ghast arkadaşlar. Vurduğunuzda böyle görünmez oluyor falan filan. Fazla yere bir yere kaçamayacağı için şöyle etrafımdayken şöyle birazcık vursam ölecektir zaten. Aa, şurada bir yerdeydi zaten. Evet, bu özelliği söyleyesim vardı benim zaten. Görüyorsunuz güneşin altında durdukça böyle sarı oluyoruz. Değil mi? Bu güneşten etkilenme oluyor arkadaşlar artık. Hani vampir oldukça zaten e, daha fazla hani vampirliğe alışıyoruz. E, ve e, güneşin altında durdukça da böyle etrafımız sarı oluyor. Bakın ne kadar sarardı. E, bundan nasıl kurtulacağız? E, Sunscreen denen bir şey var arkadaşlar. Bunu yapmak için de Vampir Orchid ve Human Heart'ları birleştirerek yapıyorsunuz. Bunu yediğinizde tek yiyebildiğiniz şey zaten bu. Böyle e, biraz daha şey direnç sağlıyor. Ha, bu kansızlıktan oluyormuş ya. Tamam tamam. Kansızlık tabii önemli. Neyse işte onu yediğinizde kanınızı fullediğinizde artık güneşin altında sıkıntı olmaz. Ee, bir de bir şey daha var arkadaşlar, onu da göstereyim. Son kez bir şey daha var. Diğerlerini zaten bilmiyorum. Ha, son iki kez pardon. Coffin var arkadaşlar. Coffinler bunu yapınca e, sabah olduğunda, sabah olduğunda yatarsanız ne var? Canavar mı var yanında? Allah belanızı.
E, etrafta böyle, e, etrafta canavar yatılmıyor yine. Yatak gibi düşünün. Sabahtan gündüze çevirmek için böyle güzel bir animasyonu var. İçine yatıyorsunuz ve kalkıyorsunuz. E, gece oluyor arkadaşlar. Şu an gece. Evet, bakın zaten gece olduğunu, gece olduğu için etraftaki sarılık gitti. Bunu da böyle sadece, e, sabahları yatabilirsin diyor. O da güzel bir özellik olmuş. E, bir de son kez de insana tekrar dönüşme diye bir şey var arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey. Bunlar sadece bu, e, kiliselerde bulunuyor. Hani şu köylerde, kiliselerde. Buna geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz. Ee, tekrar insana dönüşmek istiyor musun? Eğer bunu yaparsan levellerin gidecek ve öleceksin diyor. Tamam diyoruz. Ölüyoruz. Ve, e, tekrar nerede en son yattıysak orada doğuyoruz ve insan oluyoruz. Bu şekilde, e, yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yaşayabilirsiniz istediğiniz gibi. Bence vampirlik daha iyi ama yine siz bilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bundan bu kadar. Başka bir videoda. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.